Simerini gazetesi çözümün Euroları konusunda boş laflar başlığı altında verdiği haberinde Kıbrıslı Türk Lider Mustafa Akıncı ile Kıbrıs Rum Lider Nikos Anastasiadis'in Wall Street Journal gazetesine röportaj verdiklerini yazdı. Gazete Anastasiadis'in röportajında Kıbrıs sorununun çözümünde bazı unsurların tamamen Türkiye'ye bağlı olduğunu, diğer bazı unsurlarda ise Türkiye'nin büyük oranda katkı koyabileceğini söylediğini yazdı. Gazeteye göre Anastasiadis, Güneydoğu Akdeniz bölgesinde doğalgaz yataklarının keşfi ve Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği sürecinin Türkiye'nin Kıbrıs sorununun çözümüne katkı koyması yönünde teşvik teşkil ettiğini belirtirken, çözümün Türkiye'yi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve adadaki askerleri için yaptığı masraflardan kurtaracağını da savundu. Türkiye'nin çözüm isteğinin müzakere masasında belli olacağını da ifade eden Anastasiadis, ya şimdi ya da hiçbir zaman görüşüne katılmadığını ancak zamanlamanın uygun olduğuna inandığını vurguladı. Çözümün ekonomik boyutlarına da değinen Anastasiadis, her şeyden önce bir finans formu vardır. Tüm maliyeti yüklenmesini beklemiyoruz ancak Dünya Bankası ve Avrupa Birliği Yatırım Bankası gibi farklı kaynaklardan ödeneklerin alınması için temel olacaktır. Bu fonun vatandaşlar doğrudan yük altına girmeden nasıl şekilleneceği konusunda çalışma vardır şeklinde konuştu. Anastasiadis son olarak başkanlık sisteminin işleyişi konusunun açık kalmayı sürdürdüğünü belirterek başkanlık sisteminin devam etmesi gerektiğini, başkan ve başkan yardımcısının geçmişte mevcut olan dönüşümlü başkanlık olmaksızın serbestçe seçilmesini önerdik ifadelerini kullandı. Öte yandan gazeteye göre Kıbrıslı Türk Lider Mustafa Akıncı ise röportajında dönüşümlü başkanlığın siyasi eşitlik için şart olduğunu söyledi. Akıncı, Kıbrıs'ın sadece Yunanlılara ait bir ada olarak kalmasını isteyen kesimler olduğunu, bunun da yanlış mesajlar verdiğini belirtirken, garantiler konusunda ise her iki tarafında değişmesi zor inançlar sebebiyle zamana ihtiyaçları olduğu ve garantiler konusunun sürecin sonunda ele alınması gerektiğini vurguladı. Kıbrıs Rum iş insanlarının Türkiye gibi büyük bir pazarın farkına vardıklarını ve çözümden sonra ekonominin daha iyi olacağı inancının etkili olmaya başladığını belirten Anastasiadis, çözümün maliyetinin ise yaklaşık yirmi beş milyar dolar olarak hesaplandığını ifade etti. Akıncı bu paranın bir kısmının finansörlerle ve uzun vadeli borçlanmayla karşılanacağını, ayrıca gelecekte her iki topluma da ait olan doğalgazın kullanılacağını belirtti. Akıncı, çözümsüzlüğün sürmesi durumunda ya iki ayrı devletin tanınması ya da Türkiye'nin daha büyük etkisinin mevcut olacağını ifade etti. Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs'a etkisinin büyük olduğunu, ekonomik yatırım ve finansmanların Türkiye'den geldiğini vurgulayan Akıncı, ancak Kıbrıs Rum tarafında kuzeydeki her şeyin Türkiye'nin etkisi altında olduğu şeklinde mevcut olan abartılı düşüncenin gerçekleri yansıtmadığını belirtti. Akıncı, müzakerecinin seçimle geldiğini ve şu anda da halkın yüzde altmış desteğiyle kendisinin müzakereci konumunda olduğunu sözlerine ekledi.